128, 129, 130, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138.
Maşallah maşallah maşallah.
Yumurtalar açık abi, 138. Koy bunu aç abi işte. 138. Arkadaşlar şu an Beykoz'dayız. Cümleten herkesin işi gücü rast gelsin. Çalışkan tavukçuluk ve yumurtacılık olarak her daim halkımızın hizmetindeyiz arkadaşlar. 8 aylık Lohman Brown tavuklarımız Hacı abimize hayırlı uğurlu bereketli olsun arkadaşlar. Koronadan dolayı arkadaşlar her daim tavuğunuzu, yumurtanızı, sofra yumurtanızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bağışıklık sistemini çok iyi çalıştırıyor. Artı bize hayır dua edersiniz arkadaşlar. Artı arkadaşlar tavuğu yarkayı şu an Facebook'ta ismini ve soy ismini kullanmayan arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar lütfen insanları kandırmayın. Kendi isminiz ve soy isminizle iş yapın ki bu camiayı yani beter etmeyin arkadaşlar yani. Sizlere sesleniyorum. Kaç lira var?
136.
137, 38, 39, 40. Tamam baba. 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149. Bir tane daha getireceğiz. 150. Arkadaşlar hayvanlarımızı çek, ibiklere bakın arkadaşlar. Kıpkırmızı. Artı arkadaşlar her sabah sizlere sesleniyorum. Bu yumurtadan kıracaksınız. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Aç karnına sarısını içeceksiniz arkadaşlar. Hayvanlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. %100 tüylü. Allah razı olsun dersiniz. Hemen hemen 1 kilo 700, 1 kilo 800 gram geliyor. En azından arkadaşlar hayvanlarımız 8 aylık, 8 yani 8 ayı daha bir hafta oldu geçeli. Bize hayır dua edersiniz. Çalışkan tavukçuluk ve yumurtacılığı takip edin arkadaşlar. Kazanırsınız. Tüm İstanbul, tüm Trakya köyleri, tüm İstanbul köyleri arkadaşlar. Anadolu yakası, Kocaeli, Gebze, bütün müşterimize sesleniyorum. Vesselam arkadaşlar. Hayırlı uğurlu bereketli olsun.
Teşekkürler abi.